Önallar Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Şenol Önal Beyefendi var. Kendisinden tarım fuarı hakkındaki görüşlerini alacağız. Ee, nasıl gidiyor tarım fuarı?
Evet, hoş geldiniz. Önemli bir fuar, sadece ülkemizin değil Avrupa'da da e, üçüncü sırada olduğunu düşündüğümüz bir fuar. Sizin de gördüğünüz gibi ziyaretçi olarak, katılımcı olarak çok yoğun geçiyor her zamanki e, olduğu gibi ve üzerine koyarak giden bir fuar. E, çok sayıda ziyaretçi var e, değişik ülkelerden, değişik şehirlerden. E, görüştüğümüz meslektaşlarımızın da e, verimli olduğunu, e, verimli geçtiğini söylüyorlar. Bu fuarlar önemli çünkü tarım e, çok çok önemli. Pandemi döneminde de tarım her zaman önemliydi ama pandemi döneminde de insanlar daha çok farkına vardılar e, tarımın ne olduğunu. Bizlere düşen birim alandan daha fazla, daha kaliteli ürün al, e, almak için e, son teknolojiyi e, tarımla, çiftçimizle buluşturmamız gerekiyor. Tarım fuarını biz önemsiyoruz. E, Konya şehir içinde çok çok e, bir e, önemli yönü olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Mevlana etkinliğinden bile çok çok daha fazla bu şehre katkısı var. Birçok sektöre de olumlu katkısı var. Otel, restoran, aklınıza ne gelirse birçok sektöre ciddi e, ciddi katkıları var. Bunun için e, önemsiyoruz. Dilerim e, katılımcılar da buradan memnun ayrılır ve ayrılacağını düşünüyoruz.
Efendim bu yıl yirmi ülkeden dört yüz yetmiş dört katılımcı e, olduğu söylendi katıl fuara. E, yabancı yatırım noktasında da önemli bir e, yeri e, tutuyor tarım fuarı. Bunun hakkında da neler söylersiniz?
Tabii önemli e, çünkü e, ziyaretçiler ve yatırımcılar e, birbirlerini burada görüyorlar. Böyle söyleyebiliriz. E, bunun için önemli. E, Konya'nın potansiyelini görüyorlar.